Denizli'de Göveçlik Sosyal Yardımlaşma ve Eğitim Derneği tarafından küreselleşen dünyamızda İslam ve Aile konulu konferans düzenlendi. Konferansın onur konuğu Profesör Doktor Mustafa Karataş'tı. Konferansa AK Parti Denizli Milletvekili Bilal Uçar, AK Parti İl Başkanı Avni Örki ve davetliler katıldı. Göveçlik Mahallesi'nde bulunan Göveçlik Sosyal Yardımlaşma ve Eğitim Derneği tarafından düzenlenen konferansa tanınmış ilim adamlarından Profesör Doktor Mustafa Karataş sunum yaptı.
Nelson Mandela gitti. Efendim yirmi yedi sene hapiste Hindistanlı Müslüman arkadaşlardan çok etkilendi ve İslam'ı çok seven bir insandı. Hakikaten ilk defa hayatımda bir gayrimüslimin ölüşüne üzülüyorum. Cenazesine de gitmeyi düşünüyorum. İlk defa hayatımda. İnşallah Müslümandı. Öyle gitmiştir. Tam bir insanlığa adamış bir kahramandı Nelson Mandela. İşte iki bin üçte oradaydım. Yani Güney Afrika'daydım. O insan bugün çok seviliyor. Batılı onu ezmiş, yirmi yedi sene hapsetmiş ama şimdi kahraman ilan etti. Göreceksiniz bütün dünya onun cenazesine akacak.